Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Şimdi bu akşam Giresunspor'u değerlendireceğiz. Eyüp deplasmanı üç birlik bir mağlubiyet aldık ve e, sebeplerini konuşmaya çalışacağız. E, saha içinde gördüğümüz şeyleri konuşmaya çalışacağız. Her zamanki gibi saha içini konuşmaya çalışacağız. Yani özetle e, burada çizgimizden şaşacak değiliz. Ama yeri gelmişken şunu da söyleyeyim ki genel anlamda e, işte kongre ertelendi dünkü. E, onun haricinde adaylar kendi reklamlarını yaptılar. Sonra çekildiler piyasadan, kalktılar gittiler. E, bunlarla da alakalı konuşacağımız bir videoda olacak arkadaşlar. Muhtemelen yarın akşam da o da gelir. E, Giresun'da en azından saha dışında neler olduğunu şöyle bir değerlendirmeye çalışacağız. Ama bu akşam saha içini konuşacağız diyebilirim. Videoya geçmeden önce abone olun, bir de like atın. bin aboneye adım adım bir şey kalmadı. Desteklerinizle beraber yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar ve güzel gidiyoruz. Artık e, değişikliği fark ettiniz mi bilmiyorum. Yani video yükleme saatleri konusunda biraz e, düzen getirmeye çalıştık. Saat altı ve dokuz arasında yapıyoruz artık video paylaşımlarını. E, ama bu akşam üç video olacağı için, tabi bu kaçıncı video olur bilmiyorum ama bu akşam üç video var ve e, bu kaçıncı video? İkincidir muhtemelen. E, siz de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Çok boş yaptık, hemen başlayalım. Şimdi e, atağa çıkamadık. Yani en büyük problem bu olarak gözüküyor. Çünkü e, üç şut çekmişiz, biri isabetli. Ama buna rağmen e, kapanmayı denedik, savunma yapmayı denedik. E, ilk yarıki penaltı golüne rağmen bana göre güzel savunma yaptığınız, yaptığımızı düşünüyorum ben. Çünkü e, şu an Eyüp'ün kadrosu gerçekten birinci ligde şampiyonluğa oynayacak kadrolardan bir tanesi. Hatta en e, potansiyelli kadro olarak söyleyebilirim. Şimdi Caner Erkin var mesela, atıyorum. Onun haricinde Osmanlı Spor'dan bildiğimiz oyunculardan bir tanesi de vardı, adını şu an hatırlayamadım. Yani genel anlamda savunma oyunu oynamaya çalıştık. İlk yarıda bunu çok güzel başardık. Kapalı savunmaya karşı e, altı pasa top atan bir Caner Erkin var mesela ve bu sefer kaleyi denedi. Yani bazen zaten dener bunları. E, bu tarz sürprizleri vardır ve buna hazırlıklı olmamız gerekiyordu. E, ama Erkan Anapa'ya bu konu hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel performansı var. Sadece biraz gafil avlandı diyebilirim. Onun haricinde Caner'in e, denediği pozisyon haricinde Özellikle yetmişe kadar çok ciddi bir pozisyon ben görmedim yani. Hani herhangi bir maç için konuşacağım. Atıyorum Pendik maçı, şey pardon, e, Bodrum maçıyla alakalı mesela. Yani onlar bile bu kadar pozisyona giremediler. Bu bakımdan e, bu kadar güzel bir kadro, birinci ligin üstünde olan bir kadroya karşı gerçekten müthiş bir mücadele sergilediler. Her zamanki gibi hız yerindeydi ama verimlilik noktasında, tecrübe noktasında, yaratıcılık noktasında sıkıntılarımız var. Bunları nasıl çözeriz? Yorumlara mutlaka yazın. Gerçekten fikirlerinizi çok merak ediyorum. Sadece e, Giresunspor'a neden başkan adayları işte reklam yapıyorlar, neden başkan çıkmıyor veya Nahit Yamak başarısız, neden işte başka bir isim gelmiyor şeklinde mi bakıyorsunuz mevzuya, yoksa takımla ilgileneniniz var mı? Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü bu artık ciddi bir problem haline geldi. Onun haricinde Giresunspor'daki takımda en azından en büyük problem rakip kaleye gidememek. Temaslı oyuna zorladı bize Eyüpspor ve e, baktığım zaman bugün faul sayılarında on dörde dokuz e, Giresunspor'un on dört defa faul yaptı. Şimdi bu tarz yüksek profilli takımlara karşı bu kadar faulle oynamak savunmada bir şeyleri doğru yaptığınızı gösterir. Neden? Çünkü rakibi kaleye giderken durdurmuş olursunuz. E, oyunu kesmiş olursunuz. Rakibin hızını kesmiş olursunuz ve bunların hepsi birer artıdır. Özellikle bu kadar genç ve tecrübesiz bir kadroda. Yani genç ve tecrübesiz kelimelerini sürekli Giresunspor maçlarından sonra veya Giresunspor'u konuşurken çok fazla dillendirmeye başladık ve bu benim çok canımı sıkmaya başladı. Neticede bu takım birinci ligde şu an oynadığı maçlarla beraber e, karşısına çıkan bütün rakiplere sıkıntı çıkartabilecek ve çıkartmış bir takım. Yani e, dakika altmıştan altmış beşten sonra belki yetmişten sonra rakibin nefesinin bittiği yerde e, yetmiş metrelik deparlar gördük biz bu takımda. Bu takımda, yani bu seneki takımda ve daha üç maç oynadı bu takım. Yani burada e, eleştirirken biraz da yumuşak olmamız gerekiyor. Bu kadar genç ve toka-, koşan e, bir takımın istatistiklerinin bu kadar düşük olması bana göre çok şaşırtıcı. Yani bunlar da mutlaka düzelecektir zamanla. Çünkü e, özellikle sezon başlamadan önce Bolu kampında e, bunu söyleyen de bu arada kulübün içindeki insanlar diyorlar ki takım Bolu'ya gittiğinde neredeydi? Şu an geldiği nokta neresi? Arada gerçekten çok ciddi bir fark var. Ve e, antrenmanla, günde atıyorum çift antrenmanla ya da çok sert antrenmanlarla bile e, bu kadar kurulu bir oyun göremeyiz zaten şu an. Yani bunu hiçbirimiz beklemiyorduk zaten. Ki e, Çorum maçındaki galibiyetten sonra da aynısını söyledim. Takım rehavete girmemeli ama maalesef biraz girmiş gibi gözüktü bana. Bunların sebepleri e, bir bir araştırılacaktır. Mustafa Kaplan'ın vefalı bir adam olduğunu düşünüyorum. Takıma her şeyin vereceğini düşünüyorum. Antrenmanda özellikle oyuncularla ilgilenme şeklinden ben çok memnunum bir taraftar olarak ki e, antrenmanları da sık sık takip etmeye çalışıyoruz. Şimdi burada problemden bahsettik. Dedik ki Bu arada ha, şunu da söyleyeyim. E, hakemle alakalı. Onu da bir araya eklemem lazım. Sonra Giresunspor'u konuşacağız. Şundan bahsedeceğim. Hakemin maçı sürekli provoke etmesi. Giresunspor'un top Giresunspor'un ayağındayken veya top kapılmışken temiz pozisyonlar da vardı tabii bunların aralarında. Ee, Giresunspor'un bu pozisyonları değerlendirme ihtimali yüksekken hakemin takdir haklarını hep rakipten yana kullandığını gördük. Geçen haftaki Bandırmaspor maçında da aynı şekildeydi. Ve biz bundan artık son derece rahatsızız. Ama kulübümüzde sözüm ona sürekli yakınan ve maddi bir arayış içerisinde olan bir başkanımız varken, cefakar bir başkanımız varken, bir yöneticimiz var ve kendisi basın sözcüsü, kesinlikle ortada yok. Ee, sadece üye olunacağı zaman ya da herhangi bir ya da bilet alınacağı zaman e, kendisini sosyal medyada paylaşım yaparken gördüğümüz bir insan kendisi. Hiç görmedim, e, tanışmadım ama bir kulübün basın sözcüsü bu kadar geri planda kalmamalı, başkandan daha önde olmalı, başkan kadar etkili konuşabilmeli ve başkanın söyleyeceklerini söyleyebilmeliydi. Bu bakımdan yönetimsel anlamda Giresunspor'da gerçekten bir problem var diyebilirim. Nasıl atağa çıkarsınız? Yani genel anlamda futbol kültürü vardır değil mi? Yani atak yapmanın belli başlı formasyonları vardır. Stoperleri ileri çıkartabilirsiniz. Onun haricinde yani stoperleri ileri çıkarttığınız zaman defans ikilisinin arasına, stoperlerin arasına Furkan Kütük'ü koyabilirsiniz ki savunma ağırlıklı bir oyuncu zaten kendisi. Talha Faruk beklerini en azından birini öne çıkarak orta sahaya üstünlük sağlayabilirsiniz. Hatırlayın, bunu yapan takımlar var bu arada. Yani dört iki üç bir oynayıp veya dört bir dört bir oynayıp sonra dört beş bire dönen. Yani dört beş bir nedir? Orta sahayı tamamen ele geçirirsiniz. Burada sprinter oyuncu da olur, savunma ağırlıklı oyuncu da olur, e, pasör olur, uzun pas atan oyuncu olur, kanat oyuncusu olur. Burada hepsi olur ve bu şekilde bir oyunla ister, siz isteyin veya istemeyin rakip kaleye zaten gideceksiniz. Şundan bahsediyorum. Orta sahayı kalabalık tutmasının yolu bana göre üçlü savunma oynatıp e, öndeki baskıyı daha çok arttırarak, yani stoperlere basarak ki e, Şahin'i çok beğendim maçta. Şahin her zaman gibi çok iyiydi. Golü de çok güzeldi. Doğru zamanda doğru yerde olmak bir oyuncu için önemli ve Şahin bunun karşılığını aldı bu maçta. Kendisi için özgüven sağlayacaktır. Ama onun haricinde yani Çektar gibi bir pasörünüz varken Çektar'ı bu kadar yalnız bırakmak benim içime çok sinmiyor. Yani burada şundan bahsediyorum. Savicevic.
Çektar, Erol Can Akdağ, Furkan Kütük. Yani bu şekilde bir dörtlü orta sahayla veya dört beş bir oyunu, üç dört üç oyunu mesela. Bunların hepsi bir örneğidir. Yani üç dört üç oyunu aslında üç dört üç oyunu değildir. üç dört iki bir oyunudur. Ya da bir iki oyunudur. Buradaki bir Çektar Orhan'dır. Çünkü ger- kendisi gerçekten tam bir pasör ve e, paslarını güzel değerlendiremediğini düşünüyorum arkadaşlarının. E, onun haricinde orta sahayı kalabalık tutarsanız dediğim gibi önde oynama durumu zaten ister istemez gerçekleşiyor ve öndekiler de çok yalnız kaldığını düşünüyorum. Mertan'ın e, ön alan baskısında e, yalnız kaldığını düşünüyorum. Çektar'ın Çektar'a çok boş pozisyon yaratılamadığını düşünüyorum. E, Erkan'a gelecek olursam arkadaşlar, Erkan her maç iki gol çıkartıyor. Kendisini eleştirmek bana göre değil Giresunspor'a, futbola ihanettir. E, bu kadar beklemiş ve bu kadar kulübede oturmuş, yıllarca kulübede oturmuş bir oyuncunun her maç iki gol çıkartması, ki rakipler de kolay rakipler değil bu arada. Yani ligin bir bölümünde, ilk başlangıç seviyesi diyebileceğimiz bir bölümünde bir maçı gol yemeden tamamlamış, galibiyet almış. Bandırmaspor ve Eyüpspor ve Bodrumspor'la oynanmış ve her maç bana göre en az iki gol çıkartmıştır. Bu bakımdan kendisi e, kendisine karşı takımın e, onun bu performansına karşılık vermesi gerekiyor. Yani Erkan topu çıkarttığında, güzel bir kurtarış yaptığında veya estetik, estetik, estetik bir kurtarış olmasına gerek yok. Bir kurtarış yaptığında takımın işte ani koşularıyla beraber Erkan'ın atacağı uzun toplar mesela, yani takımın buna reaksiyon vermesi gerektiğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Ama dediğim gibi takım gelişecek. Daha çok gelişecek fiziksel anlamda çatı çatı oyunda ne kadar iyi olduklarını gördük ve e, oyun olarak da, taktik olarak da, yerleşim olarak da, hücum organizasyonları olarak da en azından ocağa kadar gelebildiğimiz yere kadar gelmeye çalışacağız. Ne kadar yukarıda tamamlayabilirsek bizim için o kadar iyi. Ee, onun haricinde bir seçim vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Ertelendi birinci aya. İkinci aya da pazar günü olacak arkadaşlar. Çoğunluğa bakılsın veya bakılmasın. Yani bakılmayacak yani. Bakılsın bakılmasın biraz saçma oldu. Çoğunluğa bakılmaksızın e, seçim gerçekleşecek. Onu da e, ya yarın akşam ya ondan sonraki akşam değerlendireceğiz arkadaşlar. Yine üçüncü devrede olacağız. Burada olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.